Bebelak, bebelak.
Yakaladım seni. Yaşasın.
<laughs> Bebeciğim.
Ay. Videoda ismin olabilir. Sonuna kadar izle.
Super Adventure başlıyor.
Saklambaç oynuyoruz.
Evet, ben sayıyorum şimdi.
Şimdi saklambaç oynayacağız. Elif sen say, ben saklanıyorum.
Ya of.
Berna, Çınar, Duygu, Dilara, Mecit aramıza hoş geldiniz.
Şu görünmeme olayı çok iyi.
Saklandın mı? Aman saymaya başladın mı? Kafam karıştı.
Başladım, başladım.
Başladın mı? Emin misin başladığına?
Evet.
Hayır, saymıyorsun.
Ben bilmem, ben bilmem.
Gel buraya. Şimdi. Hadi bakalım say, say ki ben saklanayım.
Ben diğer tarafta sayacağım.
Say bakalım. Tamam mı? Sayıyor musun?
Sayıyorum.
Tamam.
Saymayı bitiriyorum.
Hayır hayır bitirme daha, ben saklanamadım, dur.
Tamam, ekran düzeldi.
Tamam şimdi düşelim. Oo, harika oldum. Tamam ben böyle kalacağım. Süper. <laughs> Çok iyi olduk.
Aha bebeğim. Bebeğin bezini görüyorum.
Sen neredesin? Kartal, Ayşe, Alparslan, Ömer, Esila aramıza hoş geldiniz.
Karşıdayım ben.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum. Bizi burada bulması imkansız.
İmkansız değil. Çünkü çok kolay bir yere <laughs> saklanmışsın.
Hiç kolay bir yere saklanmadım. Bulman çok zor.
Nasıl? <laughs> Çatıdaki bebek de ben kurtarmamıştım onu. Dur bir konuşmak istiyorum.
<laughs>
Konuşma. <laughs>
Kaç. Arkadaşlar otura otura gidiyor.
Bebelek. <laughs>
Çok komik. Ay.
Bebeciğim.
Ne ara vurdum ya?
Bebe anne miymiş? Anne bebesi.
Anne bebesi ne?
<laughs> Şimdi de sen say, ben saklanıyorum.
Şuraya bir gidelim. Neredesin? Tamam ben sayıyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam.
Dur nerede sayacağımız şey? Bir saniye. Heh.
Beni bulman imkansız.
Ben çok korkuyorum ya. Ben bunda pek iyi değilim. İnşallah bulabiliriz.
Bize daha küçük bir şey daha.
Bebeğin sadece bezi görünüyor. Saklandın mı?
Saklandım, saklandım. Çok güzel bir yere saklandım. Bulamazsın. Aha, Bob yanına geldi. Bobby.
Tamam. Ay dur. Tamam.
Sayarken kamera moduna. Hayır, çok kolay bir yere saklan.
Saklandıysam...
Çok zor bir yere saklandım. Hiç bulamazsın sen beni.
Uf, İnşallah kuş olmamışsındır. Ben kuşları çok zor buluyorum çünkü.
Kuş olmadım ki.
İyi o zaman. Bu musun?
Ay.
Hayır. <laughs>
Bu musun?
Ben bir ipucu veriyorum.
Tamam.
Ben yukarıda değilim. Karşıda da değilim.
Tamam. Yukarıda değilsin, karşıda değilsin. Bu musun? Yok.
Sakallı o.
Sakallı. <laughs> Dur bir dakika.
Karası o.
Ravza Nur, Zeynep, Ramazan, Alp aramıza hoş geldiniz.
Şu musun yoksa? Hayır. Of, bazen böyle ayıcığa dönüşüyorlar ya.
Karası o. Karası.
Şu musun? Hı.
Allah.
Şu termometreyi bir açalım. Dur. Termometreyle daha mantıklı.
Neyse. Tamam, bu kalsın. <laughs>
Ay termometre
Otlar bebelerin içine giriyor. <laughs> Buradan izlemek çok keyifli bebelakları.
bebelak derken
<laughs> Bebelak. <laughs> Bebiş. Burada hiç yokum ben. Hiç.
yakınlaşıyor muyum, uzaklaşıyor muyum?
Yakınlaşmıyorsun da uzaklaşmıyorsun da.
Arkadaşlar dur.
<laughs> Beni bulamazsın ki. <laughs>
Ay sen misin? Dur.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar benim görüyor ve şaşırıyor.
Bu mu? Bu bebek mi?
Sabriye alanı bulamadı diyor.
Şuralarda durun.
Arkadaşlar görüyor ve şaşırıyor.
Aa, yaklaştık sanırım. Bayağı bir yaklaştığımı düşünüyorum. Dur.
Suya atlama sakın. Nefesin biterse gidersin canım.
Sen misin yoksa yok. Burada mısın?
Anne.
Ay.
Burada, orada değilim.
Dur tamam.
Orada değilim. Kulağını hürpme.
Sen niye suya atlama sakın dedin? Suda mısın yoksa?
<laughs> Kaç! Kaçıyorum. Kaçıyorum. <laughs> Bebelak!
Ya!
Bebelak! Bebelak.
Şimdi yakalayacağım seni. Allah dur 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 dur. Neredesin? Nereye kaçtın?
<laughs>
Hey, bayağı sıcaksın. Hadi.
Sen şu an duvarın içine girdin.
Burada olabilir misin acaba?
Bu arada ben şu an aşağıya taş indirdim.
Sen bebek ayı mısın hala?
Hayır. Ganimet kutusuyum.
Ne değişti?
Kaçıyorum. <laughs>
Ya.
Ganimetim ben, ganimet. Ganimetim. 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 Ganimetim.
Ben bugün seni bulursam. Aa, gel gel gel.
<laughs>
<laughs> Yakaladım seni. Yaşasın.
Evin önünde seni bekliyorum. Evden çık, evden çık.
Tamam çıkalım.
Evin önünde seni bekliyorum.
<laughs>
Yetti. Tamam, şimdi ebelemeceye geçelim.
Tamam. Şöyle otur ki biz de seni görelim.
3 kere oynadık.
Şöyle yanıma yaklaş.
Mor oluyoruz yani, değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Ben sınırsız zıplama.
Böyle mi?
Evet.
Böyle mi? Tamam.
Ya ne yapıyorsun?
Tamam. Göster. <laughs> Uygulamalı bir şekilde göstermek istedim. Evet.
Yeşil o.
Kaç kaç kaç.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.